Elini kaldır desem herkes elini kaldırır. Elini kaldırmakta sorun yok. Düşün dediğim zaman nasıl nasıl düşünürsün ki?
Three point one four one five nine two six five three five eight nine seven nine three two three eight four six two six four three three eight three two seven nine five zero two eight eight four one nine seven one six nine three nine nine three seven five one zero five eight two zero nine seven four nine four four five nine two three zero.
Sonra Sevan bir gün telefon etti. Hadi başlıyoruz. Ne başlıyoruz ya? <laughs> Niye başlıyoruz? Para yok, pul yok, bir şey yok.
Bir şey dedi yalnız. Yalnız dedi Allah aşkına dedi bu sefer yasal yapalım bu işi. Bir hafta sonra jandarma geldi mühürledi Matematik Köyü'nü. Siz burayı nasıl izinsiz yapıyorsunuz diye. Ondan sonra bir savaş başladı. O çok ciddi bir savaştır. Yani yirmi altı defa mı ne jandarma gelip e, mühürledi inşaat.
Öyle namussuzlar ki. Cuma akşamı geldiler. Yani cuma akşamı saat dört buçukta geldiler. Yani herhangi bir yere şikayet edemezsin. Zannediyorlar ki yani bilgilenmek, bilgi yüklemek de olur ancak. Oysa biz öyle yapmıyoruz. Bizim amacımız e, beyin değiştirmek. E, yani beyni gerçekten böyle yerine oynatmak, başka türlü bakmasını sağlamak. Ben on beş yıldır beceremedim. Siz on beş günde ne yaptınız bu çocuğa? Ha, doğru söylemek gerekirse biz gerçekten bir şey yapmadık. Bir şey yapmak istemedik. Yani özgür bıraktık. Özgür bıraktık ve burada kendilerine, kendilerine saygı duyulduğunu gösterdik. Hep düşünüyorum. Öğrenci sınıftan çıkacak, ihtiyacı ne? Uyumak mı istiyor, flört etmek mi istiyor, su mu içmek istiyor, sigara mı içmek istiyor, nedir? Ne yapar bu öğrenci? Yani onu düşünerekten köyü öyle kuruyoruz. İlk geldiğinde dedi, hiçbir şey anlamadım dedi. İlk on on beş gün hiçbir şey anlamadım. Son iki üç günde de anlamaya başladım şöyle bir şey. Çok hoşuma gitti. Bir sonraki yaz bir daha geldim. Bu sefer ilk hafta bir şey anlamadım. Sonra anlamaya başladım. Çok hoşuma gitti. En son geçen üçüncü defa gelmiş. En son geldiğimde her şeyi anladım dedi. Niye geldin diyorum. İyi misin matematikte? Yok diyor, çok kötüyüm diyor. Niye geldin diyorum. Son bir şans vermek istedim diyor.
Eğer bu devlette biraz akıl varsa, bu hükümette biraz akıl varsa, bu insanlarda, bu YÖK'te, TÜBİTAK'ta, şurada burada akıl varsa biraz destek olurlar. Sıfır destek. Neyse köstek olmasınlar da destek olsunlar istemiyoruz, kalsın. Rüyamız bütün bu vadiyi, bu e, olağanüstü vadiyi bir korsan eğitim vadisi haline getirmek. Yani hiçbir yere bağlı olmayan, özgür, ne YÖK'e, ne Milli Eğitim Bakanlığı'na, ne herhangi bir müfredata, e, tamamen özgür bir e, eğitim vadisi.
One. Mathematics is the language of nature.